Cağaloğlu'nda bir hanın küçücük bir dükkanı var bu kapının ardında. Bu kapının ardındaki sanatçının yaptığı eserler dünyaya açılıyor. Bakın şimdi onu konuşacağız. Dünyanın nerelerine buradan neler gidiyor çok şaşıracaksınız. Efendim günaydın Berç abi, nasılsınız?
Günaydın Serkan Bey. Sağ olun. Çok mersi.
Kaç yıl oldu efendim siz e, bu işe başlayalı?
Serkan Bey, bu sene kırkıncı yılım.
E, dünyada şimdi az sayıda kalemkar kaldı. Biliyor musunuz nerede, hangi ülkede nerede var?
Vallahi tamamen benim gibi el işi yapan neredeyse hiç kalmadı.
Sonsunuz.
Maalesef. Bir tane İngiltere'de bir adam vardı ki onu da ben araştırdım, bin dokuz yüz altmışlarda başlamış işe. Yani benim doğduğum sene, elli beş sene önce, şu anda belki de adam faaliyette de değildir.
Kalemler bunlar mı efendim? Kalemkarlığın kalemleri.
Kalemkarlık bunlar. Hatta bunlar bile değil, bunlar sadece çelik. Bunların bileme şekli ve bileme şekli de değil, şunun en ucundaki en uç bir saç kılı kadar olan kısım keser bunu. Yani milimetrenin yüzde biri kadar yontar ve bunun canlılığı, kalem işinin canlılığı hiçbir yerde yoktur.
Buradaki her şey bin yıl önce bir kalemkar nasıl çalışıyorsa o şekilde dizayn edilmiş. Bakın burada biley taşı var. Onun da bile elektrik yok. O bile kol gücüyle çalışıyor. Buradaki tek teknolojik şey, bakın burada Berç abinin ara ara gözüne takıp kalemle işleme yaptığı bu gözlük. Sizin ilk mesleğe başladığınızda bu şekilde yapan kaç tane insan vardı Cağaloğlu'nda?
Kapalı Çarşı'da ben bin dokuz yüz yetmiş dörtte geldiğimde bir çuhacağım vardı. üç dört tane de kalemkar vardı.
Ne kadar güzel değil mi? Üzerindeki işçilik dünyanın hiçbir yerinde yok. Son kalan usta Berç Bey yaptı bunu. Amerika'da, yurt dışında otuz bin doların üzerinde fiyata satılıyor bu yüzük. Berç Bey bundan ne kadar kazanıyor biliyor musunuz? altı yüz dolar bile değil. Sizin bu dükkandan kimlere neler gitti? Bize bir söyleyebilir misiniz böyle eğer sakıncası yoksa?
O kadar, o kadar yani Cumhurbaşkanından işte aklınıza gelen bakanlar, iş adamları, önemli bir insan olduğunda e, orada benim bir dahlim gerekiyor.
Dünyanın neresinde olursa.
Neresinde olursa olsun.
Şimdi bir bakalım İrem bizim için ne hazırlamış, bir de onu seyredelim.